Önce bir çalıştıralım. Turbodaki sesi sizlere de dinleteyim. Turbonun pervanesinin olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Tamamen yağlanmış ve artık yağ kurumuş, toz pislikte üzerinde iyice katran yapmış. Turboyu kontrol ettiğimizde pervanede gördüğünüz gibi aktif boşluk var. Turbonun hemen etrafında bu şekilde yağdan dolayı pislik biriktirmiş. Egzoz gözünde var mı? Bunda da biraz var. Ama diğer taraf daha çok. Turbocuya geldik. Şimdi Turbocu Gökhan Usta turbonun akıbeti hakkında bize görüşlerini ve yorumlarını bildirecek. Şimdi ustam, ben turbodaki sesi sana dinlettim. Turbodaki ses ve yağlanmayı da gösterdim. Bu konu hakkındaki görüşlerin nelerdir, yorumların nelerdir?
Şimdi ses balansı ile alakalı bir şey. O hani balansı bozuk.
Balans bozuk.
Onu makinede göreceğiz. Bir balansını görelim. Bazen normal çıkıyor ama arabada ses yapabiliyor. Ona çok yapacak bir şey olmuyor. Ama balansı bozuksa bu sefer balansı neyi bozduğunu bakacağız. Şu bölgedeki yağlanmayı turbo buraya yağ veremez. Yani her turbo bu tarafa yağ verir.
Tamam.
Şuradaki yağ büyük ihtimalle kartel havalandırmasından geliyor. Çıkışı bunun turbonun yan yana olduğu için eğer o giriş ve çıkış nizami bir şekilde olmuyorsa bu tarafa doğru yağ kusabilir. Onu hani arabanın üzerindeki boruları incelemek gerekiyor. Biz şimdi önce söküp bir sesini inceleyeceğiz. Yani bu sesi neden yapıyor bu turbo, ona bakacağız.
Tamam, şimdi balansına bakacağız. Devamında da yağı neden kaynaklı verdiğini inceleyeceğiz. Karter havalandırmasından veya partikül filtresi mi tıkalı?
O da olabilir, evet. Çünkü şöyle bir sistem vardır turboda. Mesela bir çay bardağına şekeri attığımızda çayın içine kaşıkla karıştırıyoruz ya.
Evet.
Kaşık döndüğü zaman çayı da etrafında döndürüyor. Turbo da öyle. Turboya bir yerden yağ giriyor, bir yerden yağ çıkıyor. Turbo döndüğü zaman o içindeki yağı da döndürüyor. Bu housing dediğimiz havuz gibi bir şey düşün.
Evet.
O yağı da etrafında döndürüyor. Eğer bu turbonun devri düşerse tasarım olarak o yağ döndürmesi de azalacak. Bu sefer yine kusma yapabilir.
Anladım ustam.
Onu da inceleyeceğiz.
Tamam, şimdi bakalım ustamız güzelce bir kontrol etsin. Turbonun neyi varmış hep beraber öğreneceğiz. Veskeç yerinden ayrılıyor. Onluk sabitleme cıvataları sökülüyor. Veskeç yerinden ayrıldı. Şimdi turbonun emme ve egzoz tarafları birbirinden ayrılacak. Etrafında bulunan onluk sabitleme cıvataları sökülüyor. İşaret vuruldu. Ve turbo yerinden ayrıldı. Şu anda katriçe ulaştık.
Su soğutmalı turbo arkadaşlar bu arada bu. Diğerlerinden biraz farklı. V N T yerinden ayrılacak. yirmi torsluk sabitleme cıvataları sökülüyor.
Ne kadar devir yapması gerektiğini, dönmesi gerektiğini ayarlayan parça. İşte wastegate şu kola bağlanıyor. Bu kol da bunları açıp kapatıyor.
Hı hı.
O da işte egzoz gazı buradan giriyor ya.
Evet.
Şuradan mile çarpıyor şuralara.
Evet.
Buraya çarpıp bunu döndürüyor. Bunların arası kapalı olursa, yani hortumun ucunu sıkınca tazikli oluyor ya su.
Evet.
Onun gibi kapalı olursa bu tazikli bir şekilde bunu döndürüp daha fazla tur atıyor. Arabada gaza basınca zaten egzoz gazının basıncı yükseldiği için bu bu sefer bıçakların arasını açıyor. Taziği düşürüyor. Zaten gazın basıncı onu döndürüyor.
Hmm, anladım.
İşte bunlara değişken geometrili turbo diyorlar. Variable Geometric Turbo. Şeylerde var ya, Hyundai'larda yazar ya V G T diye.
Evet.
O V G T bu işte.
Bu işte anladım.
Mekanik olarak bir sorun yok. Bu araba daha önceden hiç E G R arızası, enjektör arızası falan yaşamış mı? Ya da subaplarla alakalı bir şey.
Yani e, müşteri bilmiyor. Zincir değiştirmiş. Zincirden sonra sabah soğukta rölant dalgalanması var diyor ama aktif değil. Arada sırada yapıyor dedi.
Bak sebebi şöyle göstereyim. Bak şu yüzey düz, görüyor musun?
Evet.
Hiçbir şey yok. Egzoz gazının çarptığı, geldiği yer içten geliyor ya. Bak görüyor musun nokta nokta?
Hı hı.
Şuralar.
Evet. Gördüm.
Şimdi bu genelde şeyden olur. Enjektör arızasından olur.
Hı.
İşte solenoid valve bozuktur, yükte bırakır turboyu, ondan olur. Ee, E G R'nin böyle bir lira gibi bir klepesi oluyor. Onun yarısı kopuyor. Koptuğu zaman olur. Ya da işte motor istikametinden bir parça kopup gelmesi lazım. İçte var, dışta yok.
Anladım. Zaten E G L temizliği yapacağım. Onu da yapacağım.
Ama hani bir problem teşkil eden bir şey değil o.
Tamam.
Dur bakalım. Ha, şuraya işaretleyelim.
Takarken yön karışmasın diye her zaman ustamız işaret vuruyor.
Hem de ayarlaması daha kolay.
Evet ve ayarlaması da daha kolay oluyor.
Katriç yerinden ayrıldı.
Turbo yağ verdiği zaman şu kısımda şu terleme problem değil de bundan daha yoğun bir yağ olur burada.
Hmm.
Ve aynı şekilde bunun içinde.
Şu an öyle yoğun bir yağ yok.
Yok. Bu zaten muhtemelen dediğim gibi yine kartel havalandırmasından gelen şey. Bak yağın geliş istikameti buradan.
Hmm.
Şöyle, şöyle geliyor.
Evet.
Ama turbo olsaydı buradan şuraya verirdi.
Anladım. Turboyu şimdi balans makinesine bağladık. Bu şekilde balansı yapılacak. Kontrol sonucunda ustamız turbonun pervanesinde ötme olduğunu söyledi. Şimdi yağ verip vermediğini kontrol ediyoruz.
Turbomuzda şurada çok az bir miktarda yağ görünüyor. Bu olabilir çünkü sonuçta buradan bir hava basıncı olmadığı için içeride tutacak bir şey yok.
Şimdi sen hava basıncını verince bu kelleden birazcık yağ verdiğini tespit ettin.
Tabii şu an ha, çok az bir yağ var. Bu olur. Bu araç üstünde çalışmadığı için, şimdi buradan bir hava basıncı olmadığı için
Hmm. Evet. Normal diyorsun.
buradan ister istemez bir miktar yağ gelebilir. Bu hani araçta zaten yağ eksiltme,
Öyle bir şey söylemedi bana.
ha, öyle bir problem yoktur. Balansımız var.
Balans ayarı bozuk.
Evet, araçta turboda ötme vardır büyük ihtimalle.
Şu anki böyle ötüyor zaten.
Tabii.
Şu an değer bu şekilde. Şimdi katriç dağıtım işlemi gerçekleştirilecek.
Bak. Şuraları yakın çekebiliyor muyum?
Evet.
Bak bu bir problem. Bak hepsinde var.
Evet. Tırtıklı.
Tırtıklı. Çok minik ama hepsinde var. Bu ya filtre geç değiştiği zaman olur, ya hava filtre kabininde pislik olursa olur, toz falan, ee, ya da kötü filtre kullanılırsa olur.
Hı hı. Dandik filtre kullanılsa olur. Tamam.
Bu ben sıktım, yanıltmasın.
Tamam.
Evet, bu araba bakımsız bir araba.
Bakımsız. Yanmış.
Ya da yani böyle hani araç sahibi götürmüştür belki yaptırmak için ama kötü yağlar kullanılmış olma ihtimali de var. Ya bu böyle olmaz abi.
Yanık gibi değil mi?
Evet.
Bu genelde hava filtresi tıkalı olduğunda, partikül filtresi tıkalı olduğunda gibi mi yapıyordu?
Şimdi yok. Şu hava filtresi burayı etkiler.
Tamam, bunda
Şuradaki şurası, şu bölge sadece yağ.
yağ geç değişimi ve dandik kullanımı.
Yağ geç değişimi, kötü yağ kullanımı, işte yağ basıncının düşük olması.
Evet.
Bunlar burayı etkileyen ana kısım bu. Yağ çünkü hani arabada yağın görevi soğutma ya.
Evet.
Şimdi soğutamadığı zaman bu böyle ısıdan dolayı renk değişimine göre karşılaşıyorsun. Yağ basıncı değil ya, bununki kötü yağdan dolayı.
Kötü yağ.
Hı hı. Yağ basıncı değil. Direkt kötü yağ.
Evet, kullandığınız yağlara dikkat edin arkadaşlar. Yağlar çok önemli. Orijinal olup olmadığını anlamadan, teyit etmeden almayın. Bu arada uludağ otomotiv nokta net sayfamızdan yağ bakım setleri, motor yedek parça, istediğiniz tüm yedek parça ve malzeme tedariğini sağlayabilirsiniz. Numaramız sitemizde yazıyor. Buradan ulaşıp adresinize kargolarız.
Tam şu benim açımdan şuraya çekebilirsin.
İçini mi ustam?
Aynen bak şu, şu kısım. Şurası.
Evet, çizik var.
Aynen. Bunlar işte bu hep balansı bozan sebepler. Bu turbonun ötmesine sebep olan şeyler.
Hmm.
Bak şöyle daha güzel belli olur biraz.
Evet. Aşınmış.
Bunlar da şeyden dolayı işte. Yağın içindeki pislikler, kötü yağ, karbonlaşan yağlar var ya.
Evet.
Kötü yağ çabuk karbonlaşıyor.
Bu şekilde hasar veriyor yağın geçtiği parçalara.
Aynen. Çünkü şöyle, hani izleyenler görsünler. Hani böyle turboyu bazen şey diyorlar ya, yağla ilgili bir sorun yaşadım, motorumda bir şey yok, turbo gitti sadece diyor ya. Yağ kanalı şu kadarcık.
Hmm.
Şuradan, aynen.
Minicik bir delik.
Yağ buradan giriyor. Bak sana şöyle göstereyim. Yağ buradan giriyor turboya.
Tamam.
Şu havuz gibi dediğim yer bu içi komple.
Tamam.
O yağ buradan çıkıyor. Şu deliğe geliyor. Bu delikten çıkıyor. Şuradaki delikten şu ortadaki burcu yağlıyor. Yani yağın içindeki bir tane işte şu delik kadar bir pisliğin bu turboyu kırması çok basit bir şey.
Evet.
Ya yeter ki şurası tıkansın.
Aynen. Bir tane çapak gelse, yatak dökmüş olsa direkt turboyu da keser.
Çapak gelse bitti. Aynen. Şunu bir yıkayabilir misiniz abi?
Gayet açıklayıcı. Parça temizliği gerçekleştiriliyor.
Parça temizlikleri tamamlandı. Parçalar ayrıca güzelce kumlandı. Yeni parçalarımız geldi. Katriç sıfır olarak temin edildi ve diğer bütün civatalar, somunlar, pullar hepsi sıfır olarak takılacak. Yeni o-ring takılıyor. Bir de şöyle zor mu olur? Şimdi turboya flow ayarı yapılacak. Sıfır turbo olduğu için zaten balans ayarı yapılmış bir şekilde geliyor ve değerler normalde bu şekilde olması gerekiyor. Bu sayede turbonun basınç ayarı gerçekleştirilmiş olacak. Turboyu cihaza bağladık. Şimdi buradan basıncını kontrol edeceğiz.
Normalde bu değerlerde olması gerekiyor. Şu anda turbonun basınç ayarı da tamam. Turboya numara vuruluyor. İleride turboda bir problem olduğunda bu turbo bende yapılmış diyebilmesi için turbocunun kendisini bu şekilde garantiye alması amacıyla yapılan bir işlem. Ve şimdi de mühür işlemi uygulanıyor. Şu an turbo tamam. Maşallah. Güzel. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.